Sinan bin Ebû Sinan bin Mihsân. İslam tarihinde iki tane Sinan bin Ebi Sinan vardır. Bunlardan biri Sinan bin Ebu Sinan el-Esedi'dir. İkincisi bizim burada anlatmaya çalışacağımız Sinan bin Sinan bin Mihsan'dır. Her ikisi de el-Esedi'dir. Bu da gösteriyor ki her ikisi de yakın akraba ve Mekke doğumludurlar. Ancak hangi tarihte doğduğu belli değildir. Nesep silsilesi ise şöyledir. Sinan bin Ebû Sinan bin Mihsan bin Hürsan bin Kays bin Mürre bin Kesir bin Gan bin Dudan bin Esed bin Huzeyme el-Esedi el-Kureyşi. Annesi ise Ümmü Sinan el-Eslemiye'dir. Sinan bin Ebu Sinan'ın babasını İbn Hacer el-Askalani el-İsabe'de şöyle anlatır. O, Vehb bin Abdullah bin Mihsan el-Esedi, Ebu Sinan künyesiyle ünlüdür. İbn Hibban da der ki, onun sohbeti vardır. Deniliyor ki adı Abdullah bin Vehb'tir. Babası Vehb bin Abdullah ve annesi Ümmü Sinan el-Eslemiye de Müslüman ve sahabiydiler. Sinan bin Ebu Sinan da babası Vehb bin Abdullah bin Mihsan ve annesi Ümmü Sinan'la birlikte Müslümanlığı kabul etmişlerdir. Ancak İslamiyet'e dahil oldukları tarih kesin olarak belli değildir. Fakat Mekke devrinde Müslüman olduğu katidir. Sinan bin Ebu Sinan, Müslüman olduktan sonra Mekkeli müşriklerin yapmak istedikleri eziyet ve hakaretlere karşı babasıyla birlikte direnmek suretiyle Mekke'de epeyce uzun bir müddet kaldıktan sonra Hicret-i Nebeviye'de Medine-i Münevvere'ye ailece hicret etmişlerdir. Sinan bin Ebu Sinan, İslamiyet'i kabul ettiği zaman genç yaşlarda bir sahabiydi. Medine devrinde en başta Bedir, Uhud ve Hendek gazileri olmak üzere hemen hemen bütün gazilere iştirak etme bahtiyarlığına eren sahabelerden biridir. Sinan bin Ebu Sinan radıyallahu anh, Hicretin 6. miladi 628. yılda Hudeybiye musalahasına katılmıştır. Bu musalaha esnasında yapılan Biat-ı Rıdvan'a da iştirak etmiştir. Resulullah, ashab-ı kiramdan istediği bu biat, malını ve canını Allah ve Resulü yolunda feda etmekten hiç çekinmeyeceğine dairdi. Sıra Sinan bin Ebi Sinan'a geldiğinde çok fakir ve hiçbir malı olmadığından Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona hitaben, "Ya Sinan, sen niye biat ediyorsun?" Sinan bin Ebu Sinan hiç düşünmeden, "Ya Resulallah, malım mülküm yok. Ancak kalbimde olan sevgin üzerine biat ediyorum" diyerek Resulullah'ı hem memnun etmiş hem de gülümsemesine vesile olmuştur.
Başka bir rivayette ise Müslümanlardan Resulullah'a gelip ilk beyat eden kişi Sinan bin Ebû Sinan bin Mihsan'dı. Her ne kadar bazı kaynaklarda ilk beyat eden Müslümanın Ebu Sinan olduğu gösterilmişse de, bu Ebu Sinan hicretin 5. yılında Beni Kurayza yurdunda vefat etmiş olduğuna göre beyatta bulunan Sinan bin Ebi Sinan bin Mihsan'dı. Resulullah Hudeybiye gününde ağaç altında halkı kendisine beyata davet ettiği zaman Sinan bin Ebu Sinan şöyle dedi: Ya Muhammed, Ya Resulallah, uzat elini sana beyat edeyim. Resulullah ona ne üzerine beyat edeceksin diye sordu. Sinan bin Ebu Sinan, Ya Resulallah, senin gönlünde ne varsa onun üzerine beyat edeceğim dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona, benim gönlümde ne var diye sordu. Sinan bin Ebu Sinan radıyallahu anh, fetih yahut şehitlik. Allah sana zafer ve fetih ihsan edinceye kadar senin önünde kılıç sallamam veya bu uğurda ölmemdir dedi. Ve böylece beyat yaptı. Diğer Müslümanlar da Resulullah'a Sinan bin Ebu Sinan'ın beyatı üzere beyat yaptılar. Beyat yaparken de biz de Sinan'ın sana yaptığı beyat üzere beyat ediyoruz dediler. Buna göre Müslümanlar ya çarpışa çarpışa fethi gerçekleştirecek ya da bu uğurda şehit olacaklardı. Sinan bin Ebu Sinan Mekke'nin fethine ve hemen onun arkasından Huneyn gazvesine iştirak ettikten sonra Taif muhasarasına katılmıştır. Geçimini genellikle gazveler sırasında kendisine düşen ganimet hissesinden temin etmiştir. Bu suretle küçük de olsa Medine'de ticaret ve ziraat yapmaya başlamıştır. Bilahare serveti bir hayli artmıştır. Sinan bin Ebi Sinan radıyallahu anh, Hz. Ebu Bekir'in hilafet devrinde yapılan savaşların bir kısmına iştirak ettikten sonra Hz. Ömer'in hilafeti zamanında Irak, İran ve Suriye'deki fetih hareketlerine iştirak etmiştir. Bu savaşlarda elinden geldiği kadar gayret ve fedakarlıklar göstermiştir. Hz. Osman devrinin başlarında Sinan bin Ebu Sinan artık yaşlanmıştı. Buna rağmen yine bir iki savaşa iştirak etmiş olup bilahare Medine'ye gelerek burada daimi ikamet etmeye başlamıştır. Sinan bin Ebu Sinan, Hz. Osman'ın hilafeti devrinin son zamanlarında ortaya çıkan fitne ve fesat olaylarına asla katılmamıştır. Medine şehrinde bir kenara çekilerek meydana çıkan olayları üzüntüyle seyretmek mecburiyetinde kalmıştır. Nihayet Hicri 32. Miladi 653 yılında Medine'de bulunduğu sıralarda vefat ederek Cennetül Baki kabristanlığına defnedilmiştir. Sinan bin Ebu Sinan'ın ailesi ve çocukları hakkında pek malumat yoktur. Hatta hadis rivayeti konusunda da bir rivayeti yoktur. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.